Şimdi geçen hafta mutluluk ve başarı arasındaki ilişkiyi inceledik. Kimler mutlu oluyor, kimler başarılı oluyor, kimler sadece mutlu oluyor, kimler sadece başarılı oluyor. Bugünkü konumuz ne? Çocukları etiketlemenin riskleri. Mesela nasıl etiketliyoruz? Zeki çocuğum, akıllı çocuğum, yetenekli kızım, güzel kızım, yakışıklı çocuğum, prensesim. Şimdi bu tür etiketlemelerin ne tür riskleri var? Onu konuşacağız. Neden risk diyorum? Her etiketleme bir soruna sebebiyet veriyor mu? Her zaman vermiyor. Hangi durumlarda vermez? Onu konuşacağız. Hangi durumlarda verir? Onu konuşacağız. Tamam mı? Ve çok önemli bir konu değil mi? Ve bizim toplumumuzda da etiketleme çok fazla oluyor. O zaman şu soruyu da soralım. Hangi toplumlarda etiketleme çok fazla olur? Hangi toplumlarda çok az olur? Bu da önemli bir soru değil mi? Evet. Şimdi en çok yapılan etiketleme ne bizde? Aslan oğlum. Evet. Güzel. Prensesim de çok etiketleme. Başka? Sen yaparsın. Yakışıklı oğlum. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Falan dediniz değil mi? O zaman şunu da soralım. Bir çocuk yakışıklı değilse veya kız güzel değilse ve bunu da biliyorsa, anne baba ya da öğretmen ona güzel kızım, yakışıklı oğlum diyorsa çocuk ne düşünür? Evet, kandırıldığını düşünür. Gördünüz değil mi?
Yani mesela ailemde hep çocukluğumdan beri prensesim diye büyütüldüm ama sonra dışarıdaki etkenleri görünce hiç prenses olmadığımı anladım.
<laughs> Peki ne hissettiniz?
Kandırıldım.
Kandırılmış hissettiniz. Evet. Aslında ben diyorum ya, çok şey öğrenmenize gerek yok. Çocuğa sorsanız zaten çocuk söylüyor. Kandırılmış hissettim diyor. Ve çocuğun kendisiyle ilgili algısı olumsuzsa, olumlu bir şey duyduğunda bunu kabul etmiyor ve kandırılmış hissediyor. İşte şimdi zeki, akıllı, yetenekli, güzel gibi etiketlemelerin riskleri nedir onu konuşacağız. Bir soru var mikrofonla.
Hocam bir yerde böyle bir şey okumuştum. Bir psikolog soruyor bütün danışanlarına, farklı yaş gruplarından, farklı sosyokültürel çevreden. Anne babanız ne yaparsanız sizi sevmez. Ve herkesin bir cevabı var. Yalan söylersem, hırsızlık yaparsam, başarısız olursam vesaire. Psikolog diyor ki, şunu fark ettim. İçlerinde anne babam ne yaparsam yapayım beni seven cevabını veren çıkmadı. Ben kendi adıma, kendi özelimle ilgili şunu paylaşabilirim. Ben çocukluğumdan beri anne babam yani tamam bir yanlış yaptıysam hani bunun muhasebesinin görülmesi başka bir konu başlığıdır. Ama o noktada bana karşı şeylerini, davranışlarını değiştirmediklerini, her koşulda bana sahip çıktıklarını ve beni sevdiklerini Bildiğim için hani bu bilgi beni her daim dünyanın her yerinde, 1000 kilometre uzakta hiç tanımadığım bir yerde bile olsam beni güçlü kıldı hayatta.
Evet, evet.
Çok kıymetli bir şey. Total bir hani şey bu.
Evet, bu önemli bir konu. Çocuk etiketlendiği an şöyle düşünebilir. Risklerden bir tanesi şu. Ben bu etiketin gereğini yaptığım zaman kabul görüyorum. Bunun gereğini yapamazsam kabul görmüyorum. Şimdi zeki etiketlemesiyle başlayalım. Çünkü bu alandaki araştırmalar, özellikle Carol Dweck Stanford Üniversitesi'nde bu alanın öncüsü, 10 ile 13 yaş arasındaki çocukları ikiye ayırıyorum. Size 10 tane soru veriyorum. Tamam mı? Size de 10 soru veriyorum. Sorular kolay. Önceden seviyenizi ölçtüğüm için biliyorum. Tamam mı? Siz 10 soruyu da yapıyorsunuz. Siz de 10'unu da yapıyorsunuz. Sonra size diyorum ki, çocuklar 10 sorudan %80'ini başarıyla tamamladınız. Siz çok zeki olmalısınız diyorum. Bu gruba geliyorum. Çocuklar siz %80'ini başarıyla tamamladınız. Siz çok çalışmış olmalısınız diyorum. Tamam mı? Bu grup başarıyı neye bağlıyor? Zeki olmaya, bu grupta çalışmaya bağlıyor. Şimdi soruyorum. Çocuklar size 10 tane soru sordum. Keyif aldınız mı? Bu grup evet diyor. Çoğunlukla evet. Peki bunu eve götürüp evde de çözmek ister misiniz? Neyi ölçüyor bu? İlgiyi ölçüyor, azimi ölçüyor. Bu grup diyor ki evet isteriz. Bu gruba geliyor. Çocuklar keyif aldınız mı? Evet. Eve götürmek ister misiniz? Evet. Çok güzel. Şimdi zeki diye etiketleme ile çalışmaya vurgu arasındaki bir fark yok. Yok. Sonra bir soru daha soruyorum. Şimdi çocuklar 10 soru daha geliyor. Bu 10 soru nasıl olsun? Kolay mı olsun, zor mu olsun? Bu gruba geliyor. Çocuklar bu sorular kolay mı olsun, zor mu olsun? Bu grubun %68'i, yuvarlayalım hadi %70 diyelim. %70'i ne diyor biliyor musunuz? Sorular kolay olsun diyor. Bu gruba geliyor. Bu grubun sadece %8'i sorular kolay olsun diyor. Sonra tekrar soruyorum. Niye kolay olmasını istiyorsunuz? Zeki olduğumu gösterebileyim, başarımı devam ettirebileyim. Bu grup ne diyor biliyor musunuz? Ben hata yapsam bile hatalarımdan öğreneyim diyor. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz Carol Dweck? 12 gruba da zor sorular veriyor. Sonra geliyor. Siz başarıyı zeki olmaya bağladınız, unutmayın. Çocuklar 10 sorudan sadece %50'sini yapabildiniz ya siz. Sizi başarısız hissettiriyor. Sonra bu gruba geliyor. Çocuklar siz sadece %50'sini yapabildiniz. Bu grubu da başarısız hissettiriyor. Şimdi aynı soruları bir daha soruyor. Çocuklar keyif aldınız mı? Hayır. Eve götürmek ister misiniz? Hayır. Tabii %100 de değil tabii. Oran daha fazla. Bu grupta bu oran çok düşük oluyor. Keyif aldık diyor.
Keyif aldık diyor, eve götürmek isteriz diyor. Öğrendiklerini düşünüyor. Şimdi araştırmanın en kritik yerine gelelim. Çocuklar, biz 10 soru daha vereceğim size. Hiçbir şey demiyorum. 10 soruyu veriyorum. Bu gruba da 10 soruyu veriyorum. Bu grubun ilk puanı kaçtı biliyor musunuz? 10 sorudan ortalama 6'sını doğru yapmış. Bu grup da 6'sını doğru yapmış. En sonda başarısız hissettirdim ya size. Bu grubun kaça düşüyor biliyor musunuz? Bu grup 7'ye düşüyor, çıkıyor. Bu grubun 4'e düşüyor. Bakın ortada hiçbir şey yok. Sorular aynı. Başarıyı zekaya bağladığım an gerçek performans bile düşüyor. Hep duyarsınız. Neden? Zeki ama çalışmıyor diye. İşte bundan dolayı. Peki bu çocukların neden düşüyor? Düşünseniz ya, ben zeki diye etiketledim sizi. Sizin bilinçaltında motivasyonunuz ne oluyor biliyor musunuz? Ben zeki olarak kabul gördüm. Ben bu zeki etiketini sürdüreyim. Sorular zor gelirse mi sürdürebilirsiniz, kolay gelirse mi sürdürebilirsiniz? Kolay gelirse. Zeki diye etiketlenen çocukların çoğu, hepsi demiyorum çoğu. Neden hepsi değil birazdan geleceğim. Çünkü bunun panzehiri var. Şimdi ondan da bahsedeceğiz birazdan. Çoğu zeki diye etiketlenirse temel amaçları zeki etiketini sürdürmek oluyor. Zeki etiketini sürdürememe riski nerede var? Çok zor olursa var. Bu insanlar kolayı seçiyorlar. Ve böylece kendilerini güvende, zeki olarak algılanarak hayatlarını devam ediyorlar. Ama bu grup kendi kontrollerinde ya çalışmak. Başarısız olursa ne olacak? Çalışarak onu düzeltebilir. Onun için çocukları zeki diye etiketlediğimiz an ortaya çocuğun emek vermeme gibi, çalışmama gibi bir riski ortaya çıkıyor. Onun için mümkün olduğu kadar çocukları zeki diye etiketlemiyoruz.